Ve her sefer olmuş gider, bıçkın olmuş içim keser. Ve her sefer olmuş gider, bıçkın olmuş içim keser.
Tamam, ben bakıyorum şu anda YouTube.
Yüreğime ateş düşer.
Senin görmen önemli değil. Dinliyor musun beni? Bak beni dinler misin? Yemin ediyorum sana Kur'an'ıma kitabıma paylaştım. Sen görmeyebilirsin. Ben canım sıkıldıkça buradan veya evde paylaşıyorum. Anladın mı? O gelir gider kaybolur. Anladın mı? Herkes görüyor. Hikayemde paylaşıyorum. Ya seni görmem veya görmemem beni ilgilendirmiyor. Çünkü ben yalan söylemiyorum. Senin şeye de ulaşamıyorum. Sesim geliyor mu?
Duyuyorum ben seni, duyuyorum. Dinliyorum.
Ha, ben yalan söylemiyorum. Akşam da dedim sana. İnternet gidiyor mu?
Tamam neyse yani sıkıntı yok.
Ha, bir de şey oldu biliyor musun? Aksilik.
Neneye geldi?
Likey.